Verdim zaten. Ayrıldıktan sonra geri topluyorum.
O zaman niye bu kadar çok aldın ki? Bir tane alsın, hepsini sırayla veririz.
Aklıma gelmedi bu.
Ama hepsi <laughs> peluş oyuncak. Peki sen onların hediyelerini veriyor musun?
Yani vermiyorum. İsterlerse salağa yatıyorum. Telefonlarını falan açmıyorum. Çek onu da. İşte hediye paketi budur.
Eğer bir gün halanın oğlu peluş oyuncağı bulursa sakın bu hediye paketini gösterme. Bir daha yüzünü göremezsin halanın oğlunun.
Anlamadığın şey şu. Hediye paketinin deseni önemli değil. Hediye paketini yırtıp açma keyfi önemli. Tamam. Hadi çıkalım. Aa Samet.
Hı.
Haydut.
Ya bunu zaten götüremeyiz. Restorana almazlar.
Doğru, bir de kaybolur orada başıma iş açar. Haydut! Neredeysen orada kal. Çıkmayacaksın oradan. Tamam, beni başım belaya sokma, yarın vereceğim seni babana. Tamam mı? Sinirim bozdu biraz benim.